Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlaklar. Plüto'yu uğurladınız, Kova burcuna yerleşti ama yine halen çünkü o aralık çok etkiliyor sizi. Yine halen sorumlulukların baskısını üzerinize hissettiğiniz bir dönem. Şimdi bu hafta böyle dengede kalmayla ilgili, hayatınızla ilgili, her planla ilgili, her alanla ilgili bir dengede kalınmasını isteyeceğiniz olasılıklar gündemde. Ayı Terazi burcu yolculuğundan çıkıp Akrep burcuna yerleştiği alanda sizin kariyer alanınız. Kariyer alanınızda hangi alanlar var? Dönüşüm enerjisi barındırıyor. Şurada şu olsa, şurada bu olsa. Yani Oğlak burcu olarak siz zaten bir katı, inatçı ve bu toprak etkisindesiniz. İşte Akrep orada diyor ki suyla beraber bir dönüş bakalım. Ne var burada? Bunu da bir aç. Buraya da bir bak. Hangi etki his olarak ya da duygu olarak, rüya olarak önünüzde ya da karmadan gözünüzün önüne geliyor. Bunları çöz. Bu hafta bu noktalar önemli. Neden önemli? Zaten Yay burcunda bir stelyum var ve sizin 12. ev. Kafa karışıktır. Yani 12. ev suyun evi. Karmadan çıkış noktamız. Oraya da bir de yay yerleşmiş. Yayın o hızlı enerjisi, zihin çok değişiyordur. Ama yayda bir enerji, Jüpiter enerjisi büyütürken ama bir yandan da tam kendinizi konsantrasyon açısından odaklanamıyor hissedebilirsiniz. Bu 12. ev olduğu için düşünceler karışık olabilir. Bir düşünce oradan gelir, oraya gidebilir. Burada Merkür yay, Venüs yay hangi noktalar ön plana çıkıyor? Bir süzgeçten geçirmeniz önemli. Mars'ın bu hafta yay burcu yolculuğu geçerek burcunuza yerleştiği zaman da net hayatınıza dair Mars Oğlak'ta ciddidir, kuralcıdır, ciddi adımlar ister ve Mars sizin de eyleme geçeceğiniz alanlar olduğu için Oğlak ciddiyetinde göreceğiniz işte kariyer alanı, zihin değişiklikleri, ikinci ev, belki Kova, Plüto Kova, parayla ilgili dönüşümleriniz, üçüncü ev, Kuzey Ay düğümü Balık, üçüncü eve yerleştiği için kardeş, kuzen o noktalarla ilgili. Şimdi hem Kuzey Ay düğümü Balık hem Satürn, Neptün orada. Ne olursa olsun kardeş, kuzen, Satürn, aile büyükleri bu konularla ilgili sorumlulukları da alması gereken Oğlak burçları bu alanlarla ilgili karmik açılımlara dikkat etmeleri gerekiyor. Zaten Jüpiter Yengeç'te evlenmem diyen Oğlak burçları evlilik planlarını devreye getirebilir. Jüpiter Yengeç'te hiç evliliği düşünmezsiniz, bekarlar için söylüyorum.
Hayatınıza pat diye birisi gelebilir. Burada kapıları kapamamak, kesin önyargı olmamak, gerçekten Oğlak ciddiyetiyle iyi planlamak önemli. Karmadan gelen etkiler Jüpiter Yengeç'te önünüze çıkabilir sevgili Oğlaklar. Mars Oğlak'ta zaten bu hafta ciddi planlı programlı adımlarınızın olacağı, kalıcı başarılara adım atacağınız gerçekten önemli bir Aralık güç enerjisinden yürüyeceksiniz sevgili Oğlaklar. Başarılarla gelsin.